Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Bugün dersimizde polarlık konusunu işleyeceğiz. Evet sevgili gençler, bu konu oldukça önemli bir konu. Bu konuyu eğer iyi anlamak istiyorsak, önceki dersimizde öğrendiğimiz Lewis yapısını mutlaka bilmemiz gerekiyor. Evet sevgili gençler, polar, apolar ne demektir? Ama buna başlamadan önce şu önemli kısmı bilmemiz gerekir. Şimdi sorularda eğer polar mı yoksa apolar mı diye bir soru gelirse şuna bakman gerekir. Bir, öncelikle bağları mı soruyor? Yani bağlar polar mı yoksa apolar mı, bunu mu soruyor? Yoksa molekül molekül polar mı yoksa apolar mı, bunu mu soruyor? Yani bağların polar olmasıyla molekülün polar olması çok farklı kavramlar sevgili gençler. Biz bu dersimizde ilk önce bağların polarlığını işleyeceğiz ama diğer dersimizde ise molekülün polarlığını işleyeceğiz. Bilginiz olsun. Evet, başlayalım. Başlığımız, hatta şuraya bir diyebiliriz. Bir, kovalent bağlarda, bu kısım önemli. Bağlarda polarlık, apolarlık. Nedir bu? Aynı cins ametal atomları arasında, burası önemli, arasında kurulan bağ apolar, diğer ismiyle kutupsuz kovalent bağ. Farklı cins ametal atomları arasında kurulan bağ ise biz polar bağ, yani kutuplu bağ diyoruz sevgili gençler. Bunu şöyle kodlayabilirsiniz. Aynı cins ise apolar. İkisi de A harfiyle başlıyor. Evet, bağlar böyle. Bakalım örneklerimize. Burada örnekler verilmiş. Apolar kovalent bağlı ve polar kovalent bağlı örnekler verilmiş. Gördüğünüz gibi hidrojen. Bugün görüyorsunuz aynı cins iki atom. Bu bağın cismi apolar. Oksijen yine aynı cins görüyorsunuz. Azot, evet gördüğünüz gibi iki tane atom aynı cins veya fosfor. Eğer farklı cinsse bakın hidrojen, klorür. Atomlar farklı ise biz bu bağa polar kovalent bağ diyoruz veya karbondioksit. Bakın şu şekilde şu bağların ismi her biri polar kovalent bağdır. Su veyahut da suyun yapısı böyleydi. Bakın bunların her biri yine polar kovalent bağlı. Peki apolar veya polar kovalent bağ ne oluyor? Anlamı şu. Bakın şu ikisi aynı atom olduğu için şu bağda bir denge vardır. Bağda, bağda denge varsa biz ona apolar, yani kutupsuz bağ deriz. Kutupsuz bağ. Ama bakın şuna bakın. Hidrojen ve klor var. İkisi farklı atom. Bunlardan bir tanesi bağı daha çok çeker. Mesela klor burada bağı daha çok çekiyor. O yüzden bağda bir dengesizlik var. Yani bağımız burada kutuplu. Yani biz bunlara da polar kovalent bağ diyoruz sevgili gençler. Şimdi biz bu atomların şu bağları çekme isteğine daha önce ne demiştik hatırlarsanız? Elektronegatiflik demiştik. İşte E, bağın veya molekülün polar apolar olmasını anlamak için ilk başta elektronegatiflik nedir, hangi yönlerde artar bilmemiz gerekir. Hatırlarsanız daha önce öğrenmiştik. Elektronegatiflik sağ ve yukarı yönlü, bakın sağ tarafa ve yukarı yönlü artış gösterir çoğunlukla. Bu buna baktığımız zaman demek ki artış böyle olduğuna göre elektronegatifliği en fazla olan elementimiz hangisi? Elbette flordur. Bakın florun elektronegatifliği en fazla. Daha sonra flor elementine yakın olan taneciklerin elektronegatifliği daha büyük oluyor. Mesela görüyorsunuz flor, sonra oksijen, sonra klor. Görüyorsunuz yakınlaştıkça onların da elektronegatifliği fazla oluyor. Peki bu ne işimize yarayacak? Örnek mesela hidrojen klorür. Baktık mesela bağımız burada polar. Çünkü atomlar farklı cins. Bağın ismi polar kovalent bağ. Eğer bize şöyle bir soru gelirse, hangisi bağı daha çok çekmek istiyor diye bir soru gelirse işte onun cevabını buradan vereceğiz. E baktığımız zaman hidrojen mi klor mu daha çok çekmek istiyor? Bakın gördüğünüz gibi klor flora daha yakın. Yani klorun elektronegatifliği daha çok. O yüzden diyoruz ki biz klor elementi hidrojene göre bağı daha çok çeker. Bağı daha çok çeker diyoruz sevgili gençler. Bunun bir simgesi var. Şurada biliyorsunuz iki tane elektron vardı bağlarda. Klor atomu şu bağları kendine doğru daha çok çektiği için onu bir simgeyle şöyle kısmi eksiyle gösteriyoruz. Bunun ismi kısmi negatif yükle gösteriyoruz. Anlamı şu, atomun bağları kendine doğru daha çok çektiğini simgeler. Öbürü daha az çektiği için de bunu da kısmi artıyla simgeliyoruz sevgili gençler. Yani sorularda kısmi eksi, kısmi artıyı eğer bizden sormak isterlerse elektronegatifliği fazla olan atom ne oluyor elbette? Kısmi negatif, yani bağları daha çok çekmek istiyor. Peki atomlar aynı cins olursa burada olduğu gibi kısmi pozitif veya kısmi negatif yük olur mu? Tabii ki olmaz. Bu apolardır. Apolar bağlarda kutup oluşmaz. Yani kutupsuzdur. Yani artı veya eksi uç oluşmaz sevgili gençler. Bunu da söyleyelim. Evet, devam edelim. Evet, görüyorsunuz bakın burada bazı taneciklerin kısmi artı kısmi eksi uçlarını vermiş. Görüyorsunuz suda mesela oksijen kısmi eksi. Karbondioksitte bakın oksijen altı A grubunda, karbon dört A grubunda oksijen flora daha yakın olduğu için elementler tablosunda O'lar kısmi eksi, karbon ise burada Kısmi pozitif yükümüz. Uyarımız var ki söylemiştik. Aynı tür ametal atomları arasında oluşan bağlarda, yani apolar kovalent bağlarda kısmi negatif veya kısmi pozitif yük oluşmaz demiştik sevgili gençler. Onlarda kutup yoktur çünkü. Gelelim sorumuz şöyle. Diyor ki sorumuzda aşağıdaki tanecikler arasında verilen bağlardan hangisi yanlış verilmiştir? Bakalım. Hidrojen ve oksijen iki atom arasında, ikisi de ametal. Atomların cinsleri farklı olduğu için aralarında polar kovalent bağ vardır. Burası ikisi de oksijen, ikisi de ametal, ikisi de aynı cins olduğu için apolar kovalent bağ vardır. Biri artı, biri eksi, katyon ve e, biri katyon, diğeri anyon, ikisi arasında iyonik bağ vardır. İkisi de karbon, ikisi de aynı cins kovalent bağ ama atomların cinsi aynı olduğu için aralarında apolar kovalent bağ vardır. D yanlış. E'ye baktığımız zaman ikisi de ametal, cinsleri farklı olduğu için burada polar kovalent bağ vardır. Yani cevabımız Denizli şıkkı olmuş oldu. Diğer sorumuz diyor ki hangisinde kısmi pozitif veya kısmi negatif uçlar hatalı gösterilmiştir? Evet, yapalım. Mantığımız neydi? Elektronegatiflik. Negatifliği büyük olan kısmi negatif, yani bağları kendine doğru daha çok çekmek ister. Bakalım ki bu da hatırlarsanız elementler tablosunda nasıl artış gösterirdi? Yukarı ve sağa doğru artış gösterirdi. Klor, flora daha yakın olduğu için bu kısmi eksi, evet, diğeri kısmi artı olur. Doğru. Evet, bakalım karbon, brom. Brom hemen florun dibinde, değil mi? Şurada. Hatta şöyle büyük yapalım daha rahat görmeniz açısından. Şöyle büyütüyorum. Bakın flor burada. Bakın brom şurada. Gördüğünüz gibi. Brom flora daha yakın olduğu için brom kısmi negatif, karbon kısmi pozitif olacak. Bu da doğru. Karbon disülfür. Bakın sülfür şurada bir yerde. Karbon şurada bir yerde. Bu daha yakın. Kükürt daha yakın gördüğünüz gibi flora. Daha yakın olduğu için bu kısmi negatif olur. Bu kısmi pozitif olur. Bu doğru. Oksijen diflorür. Zaten florun kendisi kısmi negatifti hatırlarsanız. Bu kısmi pozitif. Bu da doğru. Buna bakalım. Fosfor var. E, fosfor beş A grubunda hatırlarsanız. beş A grubu flora daha yakın olduğu için burası kısmi eksi, bu kısmi artı olacak. Bunu tam tersinden vermişler. Cevabımız Edirne olmuş oldu. Diğer sorumuz. Diyor ki hangisinde kaç tanesi hem polar hem de apolar kovalent bağ içerir? Evet, birden başlayalım. Birinci maddeyi açalım. Bakın şu grubun açılışını daha önce öğrenmiştik. Şimdi karbon merkezde. Karbonu yazdınız. Çevresinde üç tane hidrojen var. Bunu böyle yazdık. Ve buna bir tane karboksil grubu bağlı. Şu şekilde.
Evet, bunun açılımı şöyledir. Böyle. Baktığımız zaman şu ikisi aynı atom, aynı cins ise bu apolar kovalent bağ. Bunlar farklı olduğu için bu da polar kovalent bağ. Demek ki bunda var. Hem polar hem apolar kovalent bağ var. Diğeri ise potasyum siyanür. E bu madde iyonik yapılı bir madde. Değil mi? Şu şekilde bir madde. Bir kere şurada polar kovalent bağ var ama apolar kovalent bağ bunda yok. Buna bakalım. Metil alkol görüyorsunuz şu şekilde. Karbonu her zaman merkeze yazın. Ve karbon dört bağ yapar o yüzden. Evet. Bütün bağlar polar. Bakın hepsi polar. Apolar bağ yok. Bu da olmaz. Amonyak bakalım. Amonyak böyle açılır. Gördüğünüz gibi yine bütün bağlar polar. Bu da olmaz. Bu etan. Karbonlar merkezde olacak. altı tane hidrojen var. üçünü buna veriyorsunuz. Üçünü buna veriyorsunuz. O zaman ne olur? Şunlar tekli bağ yapacak zaten. Karbon böyle. Bakın şu karbonlar arasındaki bağ gördünüz. Apolar kovalent bağ. Ama şu ise polar kovalent bağ. Yani hem apolar hem polar kovalent bağ bulunmakta ve buna bakalım bir de. Onu şurada gösterelim. İki tane azotu yazdınız. Evet, H'ların ikisi buraya. Diğer ikisi buraya. Şunları birleştirirdik. bir, iki, üç, dördüncü bağ da burada olacak. Bakın şu bağ apolar, bu bağ polar. Hem apolar hem polar bağımız var. Yani toplam üç tanesinde hem polar hem de kovalent bağ, hem polar hem de apolar kovalent bağ içermekte. Evet sevgili gençler, bağlarda böyle. Yani bağlarda molekül aynı mı farklı mı? Daha doğrusu moleküldeki atomlar farklı mı aynı mı diye bakıyorduk. Diğer dersimizde de moleküllerde polarlık, apolarlık konusunu işleyeceğiz. Hepinize iyi günler.